Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Roblox videosu çekeceğim. E, hangi oyunu oynayacağız derseniz, burada araba oyunu var. Super Hero Tycoon var. Water Park, Tropical Desert, e, e, Batmobile yazalım şuraya. Batmobile. Dur, bu olmadı. Büyük olunca bir şey çıkmaz. Batmobile. Allah. Heh, oldu. Heh, bu oyun işte. Bunda test ediyoruz arabaları. Uf, şu araba çok güzel ya. Bu araba ne nerede vardı ya? Brookhaven mıydı neydi ya? <laughs> Unuttum o arabayı. Bu arabayı ben önceden e, şey yükseltmiştim yani hızını. E, bu e, iyice oyuna girmeyince herhalde bunun hızı geriye gitmiş. Oyun, bu oyunu yapan kişi herhalde hızını geri almış. Yeni bir güncelleme gelince. Neden bi-, neden bilmiyorum. E, şöyle bir taratalım. Görüyorsunuz. Ne oldu? Neyse, bu oyundan çıkalım. Bu oyunda çok iyi değil zaten. Şöyle <clears throat> Meksiki, Meksiko'ya girelim. Durun, Meksiko'ya girmeyelim. En daha iyisi Murder Mystery iki. Hı. Bura daha iyi. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ben burada ee, herhalde şey seksen seksen dört levelim. Roblox, Roblox oynuyorsanız da e, beni arkadaş ekleyebilirsiniz. E, Roblox oynuyorsanız da kabul ederim takipçilerim.
Bakalım. Şu anda oyun devam ediyor. Hmm, kim katil? Arkadaşlar. <laughs> Böyle saklanacak yer mi olur? Tuvalette saklanmış. <laughs> Çok güldüm şu anda. Şaka, şaka gibi gerçekten çok gülüyorum şu anda. <laughs> Ay çok... Oo! Katil öldürüyor herkesi. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Kim katil ya? Bir katilin... Aa, o katil. Bunda şey var sandım. Elite. Ama meğerse değilmiş. Burada bir sanki adam vardı. He, o çıkmıştı ya. Max Grand. He, Elgun Elgu. Max Grand değil. O öldü mü? Yok, hala hayatta. Değişik isimli, çok değişik bir isimli murder. Max Grand da e, onlarla e, şey neydi onun adı ya? <laughs> hmm, kanka mı? Arkadaşlar video bu kadar da görüşürüz.